Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Fracture haritasında Chamber'ın neredeyse yarısı gözüken bir tuzaklardan bahsedeceğim. Tuzakları bu aralıklara atıyoruz.
Burası iş görür.
Bu en gözükeni. Daha da ince detayına girecek olursak mesela buradaki gibi sadece kafası gözüküyor.
Bir hediye.
Bu neredeyse şuradan geçen herkese gösteriyor, yani buradan geçene kadar minimap'te de görebiliyorsunuz. Ayrıyeten şurada bir tane var. Hiç bakılmayacak bir yer. Evet. Niye olmuyor? Lan niye olmuyor?
Lan.
Silahlarını toplayın, çabuk.
Öldüm. <laughs>
Burası iş görür.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu. Şimdi rakibin gözünden nasıl gözükecek onu izleyeceğiz.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, şu an rakibin gözünden izliyoruz. Ben mesela lurk atacağım. Buraları checkledim. Şöyle checkledim. Gördüm. Bakıyorum ama gözükmüyor. Kafaları gözüktü gördüğünüz gibi. Gidiyorum. Bir tane daha var. O da şurada mesela. Rakip bunu göremez. Eğer siz şurada da durursanız mesela lurk'ten eminsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle çıkarsınız. O adam onu kırmaya uğraşırken vurursunuz. Buradaki trapler böyle arkadaşlar. Bunu karşı taraf için de yapabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Oyundan.